Günaydın. Ee, sokak röportajında e, farklı farklı kılıklara girip sürekli röportaj yapan e, şerefsizin bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bizim oylarımızla seçtiğimiz, milletin oyuyla seçmiş olduğu Cumhurbaşkanımıza hakaret etmiş, laf söylemiş. Papa'yı bahane ederek. Ee, şimdi gerçekten söyleyecek çok sözüm var ama kendimi şu an tutmaya çalışıyorum. Ee, fitne fesat bozgunculuk çıkarak hani papanıza karşısınız ya. Var mısınız? Hep birlikte gelin halifeliği ilan edelim o vakit. Yıktığınız halifeliği gelin tekrardan ilan edelim. Var mısınız? Dünya huzura refaha kavuşsun. Fitne fesatlık yaparak siz ne Cumhurbaşkanımızı yenebilirsiniz ne de bizleri ayrımcılık e, fikrine düşürüp dağıtabilirsiniz. Siz kimsiniz? Ee, çakala meydan bırakacak göz var mı bizde? Anladınız siz onu. Eyvallah.